Nereye oyuncağı var elinde senin?
Bak bak bura bak.
Ne oyuncağı var? Bak nereye koyuyor.
Bak bu bak bak.
<gasps> Dolaba mı koyuyorsun onu?
He?
Soğuk olacak ama donacak.
E bak.
<gasps> Oyuncağını nereye koydu? Anahtarlığını. Ne bu? Oyuncağını tamam, unut git orada. Unut git orada artık onu. Unut artık onu orada.
Erken.
Soğumuş mu? Soğumuş mu?
Bir dakika.
Buz gibi olmuş mu bakayım? Uf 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 soğuk olmuş.
Hadi bir dakika.
Soğuk olmuş.
Hadi.
Buradan ne istersin? Ne alalım sana? Çilekli süt. Çilekli süt alalım mı? Çilekli süt alalım sana.
Ben bunu
Hangisini istersin?
gel bakalım sen.
Bak bakalım. Çileklilerden mi istiyorsun? Çileklerden başka. E ne alıyorsun? <laughs> Burak hemen kendine hediye buluyorsun orada. Gel.
Bak bak benim acım acımı.
Bakayım ne bu ya? Bu ne? Bu nasıl bir oyuncak ya?
Hadi hadi hadi.
Bakayım be. Değişik bir oyuncak.
Nesi hadi hadi.
Onun ismi değişik bir şey. Ha.
Bak ben yapıyorum. Gideceğiz şimdi.
Ne yapıyorsun? Hii, oturdun mu? Üşüteceksin, kalk. Hii, çabuk, güvenlik nerede burada güvenlik? Atın bunu dışarıya. Bunu dışarı al. Seni dışarı alsınlar hemen. Seni dışarı alsınlar hemen.
Bak yapıyorum nasıl.
Ne yapıyorsun?
Dalık açacağım.
Ha?
Kısmı dalık açayım.
Ay.
Açıyor mu dalık?
Ha, dolabın içine mi koyuyorsun? Hii, tamam kapat. Kapat.
Eymen.
Ha, burada bak burada.
Şimdi
Burada kalsın orada. Kalsın, bırak. Buz gibi olmuş değil mi hemen bakayım. Oo, elim dondu. <laughs>
böcek böcek.
Nerede böcek var? Nerede böcek?
Bak.
Cipsler. No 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 no. Hayır. Gel.
Bak buraya.
Cips var mı? Hayır. Faydalı mı bunlar? Bunlar faydalı mı?
Çok pay.
Çok faydalıymış bak bak. Ne faydalısı?
Ben bir tane de alıyorum.
Bir tane ne alıyorsun?
Şu, şu duruşu böyle Adem edin. Bak ben de alıyorum.
Hmm. Alayım oyuncağını görmeden. Hmm.
Ah, ne oldu ne?
Oyuncağın yok, dolabın içine düştü. Dolabın içinde bak. Dolabın içinde oyuncağın. Aa, buradaymış tüh.
Var ya, buradaki duruşuyor.
Tamam dursun.
Hayır, geleceğim bunu ben.
Hmm. Geri alacak.
Ben şimdi burada tartayım.
Aa, limonata alıyor kendine bak.
He?
Al tamam, sen bilirsin. Limonata yok ya, süt var hadi, süt içeceğiz biz.
Ben bunu
Akşam planımız belli bizim. Erikle süt.
ben,
Limonata yok. Oo, ne tatlış bir oyuncak. Ne tatlış bu oyuncak ya.
ben bunu almayacağım.
Ben bunu çok sevdim.
Ben bunu almayacağım.
Bırak onu, bırak bırak. Sütümüz var bizim evde, gel.
Tüh, tüh, tüh. Çok güzel bir oyuncakmış.
Ben sana bunu.
Sütümüz var evde bizim. Gel. Tamam şimdi daha bak bir şeyler daha.
Bak bir tane bak.
Evet cips aldık iki tane. İki tane cips aldık. Başka ne alacağız?
Ben sana bir soracağım.
Şimdi bir tane daha bir şey alma hakkımız var.
Ben burada.
Beyaz çikolata.
Ben bunu.
Bilmiyorum ne alsak ki.
Ben
Sen bir şey mi? Şundan alalım mı? Şundan alalım mı şundan?
hayır.
Ay sen sana göstermişti onu.
C G bunu.
Bak gidiyor illa çikolataya bakıyor ya.
Hmm.
İlla çikolatalara bakıyor ya.
Ben bu, bunu istiyorum.
Ne istiyorsun? Bence bir tane bunu alalım.
Ben bunu istiyorum. Bunu, bunu, bunu.
Ben bir tane şundan alalım. Bir tane şundan alalım.
Ben bunu, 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 bunu.
Ondan aldık geçen evde vardı. Hepsini yiyorsun bir yanda oturup. Hepsini bir yanda yiyorsun onların.
Bak.
Heh bak.
Başladım.
Baktım. Söyle bana bir şey.
Ve şimdi alacağım şeyleri.
Şimdi ne alacaksın sen? Hadi gidiyoruz gel. Gel. Hadi doldur bakalım Zehra. Erik al. Doldur poşetini. Aç poşetini. Aç dışarı doldurma. Hadi doldur bakalım. Hadi bakalım hadi. Allah'ım ya.
Şunu aldım, şunu aldım. Bak.
Dolduramıyor musun?
Bunu, ben şunu aldım.
<laughs> Aferin sana aç. Dışarı dökmek yok aç. Allah'ım açsana için poşetini. Aa burada bir çocuk var ya. Alışveriş merkezinde uyumuş bu. Elleri nerede bunun? Bakayım bir. Ellerin, aa, elinde bir top var. Alayım da kaçayım. Aldım. Aldım. Nasıl uyandın sen? Görüşürüz canım. Görüşürüz. <laughs> Aldım. Uyumasaydın. Uyuyanın topunu alırlar. Aha gene uyudu. Ya bu çocuk niye uyuyor böyle alışveriş merkezinde? Bu uyuyor. <laughs> Bu uyuyor. Ben de bunun topunu alayım da gideyim bari. Ha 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 ha. Topunla oynayayım ben de bunun. Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. Ay gene uyuyacak. Allah bu çocuk kalkmıyor ya. Aa, bu çocuk yine uyuyor burada. Sen nasıl uyuyorsun burada? Yok mu burada ya? Aa, burada yatıyor bu. Tamam neyse topunu aldım da gideyim. Topunu alayım da gideyim. Yakala atıyorum topunu. Tut orada. Yakala topunu yakala. Yakala yakala yakala. Koş. Koş. Ay <laughs> düştü. Düştü. Oo düştü. Kalk tamam düştün. Of of of. Yine uykusu geldi bunun. Ay bu sesle de uyuyor bu dışarıda. Ay yine uyuyor bu. Bu yine uyuyor ya. Piş, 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 piş. Piş, piş, piş. Uyu sen tamam burada uyu sen. Sen burada uyu piş piş yap burada kendine sen. Ay yine yattı bu ya. Yine yattı yine uyudu bu. Yine uyudu bu çocuk burada. Yine uyudu bu çocuk burada.
Piş, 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 piş. Kızım kalksana. Kalk. Aa, sen görürsün. Bende de top var. Hem de sarı altı numarayla kırmızı.
Bu, bu, bunu
Heh? Üç tane topum var, yaşasın. Atacağım, atacağım. Nasıl düştüm biraz önce? Dikkatli ol, düşme daha. Kırmızı. Yakala, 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 yakalayamadın. Hadi Zehra. Zehra çabuk. Ya nasıl yakalayamadın? Hadi. Tut onu çabuk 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 tut tut tut. Aferin. Şimdi bu ikiyi de kazan. İki sarıyı da kazan. Atıyorum. Attım, tut. Çabuk tut. Çabuk tut. Çabuk. Çabuk. Oo, sıra geldi en